Merhaba, ben The Ninja Brick. Bugün yeni bir in- e, inceleme videosu daha yapacağız. Videoya geçmeden önce size söylemem gereken bir şeyler var. E, bir haftadır yoktum zaten, shortslardan da gördünüz. Ve ayrıca e, yeni bir seri gelecek. E, pardon. Yeni bir seri gelecek. E, yarın. Onun haricinde e, yaptığım serileri şeye attım. E, uzun uzun video olarak atmadım da e, orada oynatma listeleri kısımlarında üç tane seri bulabilirsin. üç tane seriden Mac Dövüş serisinde sadece iki tane bölüm, Mac Dövüş birinci sezonunda sadece iki tane bölüm yok. E, onları da e, orada bilgilendirme yaptım. Onları Shorts'tan gidip izleyebilirsiniz. E, onun haricinde söyleyeceğim bir şey daha var. Sonra video geçeceğim. E, ismini değiştirdim. The Ninja Brick diye değiştirdim. Değiştirmemin sebebi yani Ta Ninja Brick ismi güzeldi ama e, ben e, yeni isim tercih ettiğim için değiştirdim. E, belki tekrardan Ta Ninja Brick yapabildim. Neyse, uzatmadan video geçeceğim. Bugün e, iki tane inceleme videosu yapacağım. E, bir e, Cole ve Wolf Mask Warrior e, polybag incelemesi ve arena dövüş setini inceleyeceğim. Bu setler eski setler olmasına rağmen yine e, inceleyeceğim. Bence bu seferli e, mini figürleriyle de inceleyeceğim. E, ilk önce polybag'imize bakalım. E, polybag gördüğünüz üzere güzel bir polybag. Şöyle karışta uzaklaşın. Böyle yanına böyle şöyle yerler ve böyle yerler var. Bu yerlerin özelliklerini göstereceğim birazdan videonun ilerleyen kısımlarını. Burada ayrıca şöyle gördüğümüz üzere küçük bir altın kılıç görüyoruz. Ee, onun haricinde setimizin fonksiyonları da var. Fonksiyonları güzel bir fonksiyonu var. Ee, şuradan örnek olarak bir tane figür koyalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyalım. Setin e, işlevini görelim. İşlevi seti şöyle şöyle bir işlevi var. Yani böyle karakter uçuyor. Mancınık sistemi bir sistem yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Ve ayrıca Tournament City'deki böyle çatıların rengi mavi ve kırmızı renkler kullanıyor. O renkleri kullanmışlar. Ve ayrıca yeşil çimenler kullanmışlar. Setin arkası böyle. E, setin arkası pek güzel değil açıkçası. E, onun haricinde e, figürleri şimdi geçelim seti. Şöyle arkaya koyalım. E, figürler ilk figürümüz Wolf Max Wolf Mask Warrior. E, böyle bu Wolf Mask Warrior normal Wolf Mask Warrior'lara göre daha farklı çünkü mor ve kırmızı renkler. Normal Wolf, Wolf Mask Warrior'lar e, mavi ve e, mor renklerde olurken bu kırmızı ve mor ve gri renklerde yapılmış. Açıkçası güzel olmuş. E, böyle görüyoruz maskesi şöyle mor bir Wolf Mask Warrior maskesi. E, yüzü yine aynı. E, önceki Wolf Mask Warrior'larla yine aynı.
Arkasına gelecek olursak arkasında da Wolf Mask Warrior sembolü var. Ee, başka pek bir şey yok. Sıradaki diğer figürümüze geçelim. Diğer figürümüz ise Cole figürüm. Cole figürü gerçekten bu kadar ucuz bir setten Cole figürü vermeleri gerçekten çok güzel olmuş. Yani Cole figürü genel olarak zor bulunan bir figür olmasına rağmen hem ucuz bir sette vermişler hem Cole'un saçını elde ediyorsunuz. Hem Tournament of Cole kostümü oluyor. Ondan sonra Cole'un bir eline bir çeşit vermişler. Güzel olmuş. Böyle Cole gördüğünüz üzere e, normal Cole'un turuncu siyah kostümü. E, turuncu maskesi, saçı. yüzde iki yüz. Bir tane şurada gülen yüz var. Burada kızgın yüz var. Arkasında da kaynak ejderhası var ve e, Cole'un adı yazıyor Ninjago'ca. Adının baş harfi yazıyor. Onun haricinde figürümüz bu kadar. E, onun haricinde şimdi ikinci setimize geçelim. Bu sette e, şöyle diğer tarafa alalım. İkinci setimiz büyük bir set biraz. Şöyle gördüğünüz üzere şöyle açıda bakın. Şöyle güzel bir set gerçekten çok büyük bir set. Setin bayağı fonksiyonları var. Ee, ilk seti inceleyelim. Sonra e, şu sette de bu setle diğer seti birleştiririz. Ondan sonra ise e, figürlerini de tanıtırız. E, setin özelliklerine bakacak örnek olarak Cole ve Wolf Mask Warrior'ı şuralara koyalım. Bunları şuradaki apar, şuradaki döndürme parçalarıyla e, dövüştürebiliriz. Gördüğünüz üzere şöyle böyle dövüştürebiliyoruz. Tabi bunlar e, böyle birbirlerine vuramayacakları için ilk düşen kaybediyor. Öyle mantık yapmışlar. Onun haricinde e, başka fonksiyonları da var. Mesela figürümüzü şuraya koyduk. Örnek. Şöyle, pardon. Figürümüzü şuraya koyduk. Şurada mesela bir gongumuz var. Bu normal bir gong var. Çalabileceğimizi zannettiğimiz normal bir gong. Evet, normal bir gong olarak kullanılabilir. Ama asıl özelliği şöyle arkasında bir aparat var. Bu aparatı şöyle çekerek figürü düşürebiliyorsunuz. Tabi e, figürü doğru açıda koyarsanız düşebilir. Yoksa böyle gördüğünüz üzere düşmeyebilir. Onun haricinde burada şöyle bir silah cephaneliği gibi bir yer var. Böyle istediğiniz silah seçip dövüştürebiliyorsunuz kartları. Mesela şuradaki mısrağı alıp yani kolun çiçeği var. Kolun çiçeğini çıkartıp çek keçiyi çıkartıp e, bu mısrağı alıp koyabiliyoruz. Mısrak da gerçekten güzel olmuş. E, açıkçası mısrakları ben sevdiğim için mısrak koymaları güzel olmuş. Güzel ve hoş olmuş. Setin e, diğer fonksiyonları e, burada bir Usta Wu heykeli var. Bu normal Usta Wu heykeli. Usta Wu heykeli olarak da güzel olmuş. Elinde bir parşömen var. Ne yazdığını bilmiyorum. Ninjago'cu bilmediğimiz için. Arkasında böyle bayraklar var. Ee, böyle bir ejderha, altın bir ejderha var. Sakalı, ayakları falan var. Gerçekten hoş bir detay olmuş. Ee, şimdi örnek olarak figürü buraya koyduk ya. Arkasında bunun bir aparat var ve aparat çizince şöyle gördüğünüz üzere düşüyor. Bu da güzel olmuş.
E, setin başka bir özelliklerinden birisi. Setin şu gördüğünüz üzere yan tarafından şöyle bir yer var. E, bu polibekimizde de şu yan tarafı boşluk. Yani gidip bu polibeki gidip buraya böyle pardon takabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik açıkçası olmuş. E, hoş hoş bir özellik olarak senin. Ve ayrıca e, bu setteki mesela parçaları çıkartabiliyoruz. Allah. Şöyle parçaları şuradan ayırabiliyoruz. Mesela bunu da buraya koyabiliyoruz. Mesela bunu buraya koyup bunu da böyle koyabiliyoruz. Setin böyle bir özelliği de var. Böyle tarzda özellikleri olması seti güzel yapıyor açıkçası. Ben sette böyle özellikler olmasını beğendim. Set açıkçası oynanılabilir bir set. Yani set çok oynanabilir yanları var. Mesela detaylı bir set. Mesela burada gong az önce dedim ya. Gong mesela çalmak için bir tane böyle bir şey var. Usta Wu heykeli olması güzel olmuş. Ondan sonra şurada bir bayrak var. Mesela o da güzel olmuş. Setin böyle arkasını göstereyim. Yani yanlarında şöyle detaylar var ayrıca. Yani mesela arkasında bunu atmanın aparatı var. Böyle bunu atabiliyorsunuz. E, arka tarafında e, gördüğünüz üzere sistemleri gösteriyor. Burada köprüyü düşürebiliyoruz. Arkada takma yeri var, göstermişim. Onun harici setin detayları var. Şurada tırmanmak için merdiven var. Mesela figürü şöyle şuraya pardon. Şuraya şöyle koyabilirsiniz. Güzel detay olmuş. Merdivenlerin olması güzel detay. Ayrıca burada köprüler var. O köprülerde de açıkçası olmuş. Ve burada e, böyle koyu yeşil renklerde yeşil böyle çimenlerin olması güzel olmuş. Bunun da, bu sette de ayrıca bu detaylar vardı. Burada da bir tane sonbahar ayında olduğunu belli ediyor. Çünkü burada böyle sonbahar ayında gene böyle turuncu ağaçlar olur ya, o ağaçlar, o tür ağaç koyulmuş. Bu da güzel bir detay. Şimdi seti şu yan tarafı şöyle alalım. Yani şimdi arka tarafta dursun. Figürlerimize gelelim. Ee, ilk olarak Tox figüründen başlamak istiyorum. Tox figürü gerçekten güzel bir figür. Ee, elinde şöyle bir beşinci sezondaki Deep Stone e, Deep Stone neydi? Deep Stone böyle ninja yıldızlarını vermişler. Niye vermişler bilmiyorum. Sezonda gözükmüyordu ama yine de vermek istemişler. Hoş olmuş. Ondan sonra e, burada Tox figürü gerçekten güzel olmuş. Kaç zaman sonra tekrardan bir Tox figürü yapmak güzel olmuş. Saçı böyle e, böyle bir saçı var. Niye böyle bir saç tercih etmişler anlamıyorum. Arkası böyle zehir sembolü falan. E, kolları yine turnuva kostümlerinde de böyle kollar kullanıldığı için bu koldan vermişler. E, ayakları şöyle gördüğünüz üzere böyle yırtık pantolonu takmış. Göğüsleri de yeşil olmuş. E, bu kadar. Diğer figürümüz olan e, Cinder'a geçelim. Cinder figürü gerçekten çok güzel bir figür. Elindeki kılıcı mesela gerçekten ben elini Cinder figürünün elindeki kılıcı gerçekten çok beğendim. Bunların Cinder'ın ayaklarının hayalet figürlerdeki gibi böyle şeffaf olması güzel olmuş. Yani böyle mantıklı olmuş açıkçası. Ve böyle kostüm güzel olmuş. Şurada böyle e, kurt maskelerin böyle taktığı sanki bir şey yapmışlar. Arkasında kurt maskelerin sembolü var. Saçı da böyle gördüğünüz üzere. Böyle sanki gri gri bir saçı var. Sanki yaşlıymış gibi gösteriyor ama yaşlı değil. Yüzü böyle, ilk yüzü böyle. Çok pek netlemiyor ama ilk yüzü böyle. Diğer yüzü böyle ağzı buharlarla kaplı. Ben e, ilk normal yüzünü kullanmayı tercih ediyorum genel olarak. Şimdi diğer figürümüze geçelim. E, yine Kurt Maskeli Warrior yine aynı detaylarda bulunmakta. Önceki e, Polybag setindeki şeyle aynı. Sadece buradakinin de arkasında böyle kollar çıkıyor. Kolların çıkması gerçekten hoş olmuş. Kollarında böyle pençeler var. Sezonda da vardı. Gerçekten kollarından böyle pençelerin çıkması falan detayı güzel ve hoş olmuş açıkçası. Ben bunu sevdim. Arkasında yine bir şey yok. Şöyle şöyle parçalar olmuş. Doktor Octopus'un arkasındaki parçalar gibi yapmışlar. Sıradaki figürümüze geçebilirsek Jane figürü var. Ee, Evil J olarak geçiyor. Evet, doğru söylüyorsun. Evil J figürü şöyle pardon. Arkaya bırakayım. Evil J figürü güzel bir figür açıkçası. Ee, yanına şöyle yeni turnuva kostümlerindeki yanlıktan koymuş. Böyle kostüm kurt maskelilerin ilk kıs, e, ikinci sezon ilk kısımdaki renkleriyle aynı. Elektrik detayları, koyu siyah, koyu mavi detayları. Arkasında iki tane gri kılıç olması. Maskesi böyle. Maskesi e, e, Mac Pilot C maskesiyle aynı. Şöyle tipi böyle sinir bir sinirli yüzü var. Bir de böyle Dragon Rising birinci kısımdaki yüzünü kullanmışlar. Bir de ayrıca e, Legends'daki e, Jay'in fırtına Narkos'unu vermişler. Aynısını siyah versiyonu sadece. Bir de elektrik parça koymuşlar. Diğer figürümüze geçelim. E, diğer figürümüz ise Sora figürü. Sora figürü güzel olmuş. Saçını, Sora'nın saçını eklemeleri bence güzel olmuş. E, onun haricinde Sora figürü e, farklı e, farklı olması önceki sezonlara göre güzel olmuş. E, ben açıkçası beğendim. En pek de bir şey değişmemiş. Yani turnuva kostümü gerçekten güzel olmuş. Ama böyle pe- güzel olmuş da pek bir detayı yok yani. Normal bildiğimiz Sora kostümünü böyle birazcık değiştirmişler. Daha da güzel değiştirebilirler miydi? Değiştirebilirlerdi. Ama değiştirmeye e, sebep bulmuşlar. Son videomuza geçelim yoksa video çok uzayacak arkadaşlar. Siz de sıkılacaksınız.
Son figürüm size Kai figürüm. Kai figürü açıkçası güzel bir yapılmış. Çok güzel. Yani sezonda olmamasına rağmen Kai'nin kostümü gerçekten çok güzel yapmışlar. Yanında yeni bu gelen yanlıkları koymuşlar. Arkasına böyle kıl-, altın kılıçlar koymuşlar. Ben ve az önce dediğim gibi koldaki e, kaynak ejderhası logosunu koymuşlar ama bu yanlıktan yüzünden göremiyoruz. E, maskesi var. Normal burada gülen yüz Kai var. E, saçın arkasında da gülmeyen sinirli Kai yüz var. Saçı ayrıca alıyorsunuz bu sette. Kai'nin saçı de oluyor. Ve böyle güzel bir Kai figürümüz oluyor. E, açıkçası Kai figürünü de ben beğendim diyeyim söyleyebilirim. E, set bu kadardı. E, inceleme videosu bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. E, daha bir sürü inceleme videosu gelecek ve yeni seriler de gelecek. E, hoşça kalın. Bay bay.